Varis, toplar damarlarımızı ilgilendiren önemli bir sağlık sorunudur. Kelime anlamı itibariyle kıvrımlı damar yapısı anlamına gelen varis, toplar damarlarımızın içerisinde normalde olması gerekenden fazla miktarda kan birikmesi sonucunda toplar damarların içerisindeki basıncın artmasıyla beraber ortaya çıkan bir hastalıktır. Varis hastalığı en çok kadın cinsiyette görülmekle birlikte genellikle uzun süre ayakta durarak çalışan ya da uzun süre oturarak çalışan insanlarda daha fazla ortaya çıkan bir hastalıktır. Varis hastalarındaki en önemli semptom ya da şikayet bacaklarda ağrı oluşmasıdır. Bu ağrı özellikle gün içerisinde ayakta durulan ya da oturulan süreyle doğru orantılı olarak giderek akşamları belirginleşen bir ağrıdır. Bunların dışında da kaşıntı, yanma, kramp, bacaklarda ağırlaşma hissi ve ileri evre hastalarda ise yara gelişimi şeklinde şikayetlerle kendini gösterir. Varis hastalığında en önemli tanı konma aracı Doppler ultrasonografidir. Venöz sistem dediğimiz toplar damar sistemini haritalar tarzda bize gösteren, içerilerindeki kaçak akımları, damar çaplarını net bir şekilde ortaya koyan en önemli tanı testi ultrasondur. Bunun dışında da tabii ki her hastalıkta olduğu gibi bizim fizik muayenemiz önemli bir tanının parçasıdır. Varis hastalığının tedavisi hastalığın evresine göre planlanan bir e, stratejiyle ortaya konur. Hastalıkların tamamında olduğu gibi e, tıbbi tedavi bizim olmazsa olmaz bir e, tedavimizin parçasıdır. Çünkü hastalarımızın şikayetlerini gidermek için onlara ilaçlar veririz. Ama ileri evre hastalıklarda e, gerek damar içi yapılan tedaviler, gerekse damar dışından yapılan tedavilerle hastalığın evresine göre e, çok fazla çeşitli tedaviler mevcut. Bunlardan bazıları skleroterapi dediğimiz e, daha çok kılcal varislerin tedavisi, yine kılcal varislerin ciltten radyofrekans ya da lazer enerjisiyle tedavisi, daha ileri hastalıklarda da e, hastalık bulunan toplar damarın ya da e, işte varisli damarın içine girilerek yaptığımız ameliyat muadili kabul edilen lazer, radyofrekans, mikrodalga, buhar ve diğer benzeri yapıştırıcı yöntemleri ile damarı kendi içinden kapatılması esasına dayanan yöntemlerdir. Ve artık her ne kadar fazlaca uygulanmasa da cerrahi olarak da bu hastalıklı damarların çıkarılması hastalığın tedavilerinin özetlenmiş halidir.